Gelin Ayşe'nin babası yolları nasıl yürüdüğünü bilemeden eve gelmişti. Acı ve nefret birbirine girmişti. Kendini suçlu hissediyordu ama bir acaba vardı. Her zaman böyle değildir diye kendini teselli etmeye çalışıyordu. Teselli olmasa insan bir gün değil bir an bile yaşayamazdı. Duvarına astığı, her sıkıntıda dakikalarca bakıp teselli bulduğu, "Bu da geçer yahu" levhasına çevirdi gözlerini. O gün belki de ilk kez bu kadar uzun seyretmişti bu yazıyı. Midesi stresten dolayı yanıyordu. Dolabın kapağını açtı. Birkaç domates vardı sadece. Yandaki sepette ise birkaç patates, bir de soğan vardı. Hızla kapattı dolabı ağlayarak. Dayanmalısın Ayşem, dayanmalısın. Ben sana bakamam. Fakirin tekiyim, beceriksizin tekiyim ben. Eşyaları dağıtmaya başladı. Kafasını duvara çarpıyordu. Ben ne yapıyorum diye düşündü. Çeşmeye gidip bir abdest aldı. Sessizce seccadesini serdi. Bütün umudu seccadedeydi. Sanki çare bulmuş gibi kapandı secdeye. Hıçkırdı, hıçkırdı. Kalpleri bilen Allah'tı. Konuşmasına, bir şey söylemesine gerek mi vardı? Sadece hıçkıra hıçkıra ağladı. Sonra sesi tükendi secdede. Yoksa Gelin Ayşe'nin kapısı aralandı. Kabus başlıyordu. 3 gündür eve gelmeyen Ahmet gelmişti. Ne o? Beni gördüğüne sevinmedin mi yoksa? Ayşe ses etmedi. Haydi kalk bakalım. Geceliğini giy ve dans et karşımda. Bugün param yoktu. Uyuşturucu içemedim zaten. Ahmet gelin Ayşe'nin saçlarından tutup dövmeye başladı. Yapma Ahmet. Ne olur yapma. Bak kızım, yarın annemin sakladığı yerden parasını çalacaksın. Yarın akşam geldiğimde para olmazsa karışmam. Anladın mı? Ben hırsız değilim. Yapamam. Ahmet cebinden çıkardığı bıçakla okulun en güzeli Ayşe'nin yüzüne bir çizik attı. Böyle daha güzel oldun. Yarın para olmazsa bir çizik daha atarım. O gece de her zamanki gibi geçmişti zulümle. Gelin Ayşe kendinden geçmişti. Yanağındaki kanları sildi. Hemen Ahmet'in yanından kaçarak mutfağa girdi ve kendini işe verdi. Hani kendini kurtaracaktı, hani babasını da kurtaracaktı? Neydi bu başına gelen? Aylardır birkaç sefer kaynanasıyla gittiği sohbetin dışında dışarıya bile çıkmıyordu.
Kaynanası geldi mutfağa. Yeni talimatlar, yeni hakaretler. Dini sohbetlerde peygamber için gözyaşı döken bu kadın değil miydi? Koskoca sohbetin vekili bu değil miydi? Nasıl bu kadar ikiyüzlü olabilirdi? Allah'ım imanıma mukayyet ol diye sızlıyordu yüreği Ayşe'nin. Gelin Ayşe mutfakta bulaşık yıkarken Hatice Hanım geldi. Kolay gelsin gelin. Sağ olun. Bak kızım, biraz akıllı olursan Ahmet iyi çocuktur. Onu birlikte düzeltebiliriz. Ne zamandan beri böyle? 15 yaşından beri. Çok uğraştım. Kilitledim kapıları ama yaptı yapacağını. Gece bile gitti. Para vermedim olmadı. Bu sefer başka dertler çıktı. Para verdim olmadı. Bu sefer azdı. Biz büyüklerimizin karşısında ayaklarımızı bile uzatmazdık. Karşımda sigara içti. Olsun, bunu içsin, bari uyuşturucu içmesin dedim. Sigara parasını verdim olmadı. Kaç kere beni öldürmeye kalktı. Hatice Hanım çaresizlik içindeydi. Kesik kesik konuşmasından belliydi. Besbelli ağlıyordu ama artık gözyaşları içine akıyordu. Oğlumun yüzünden iyice sertleşmişti yüreği. Ana olmaktan daha çok aslan terbiyecisine dönmüştü. Sizin yola getiremediğinizi bu 18'inde bile girmemiş Ayşe mi yola getirecek? Güzelsin, akıllısın. Belki senin güzelliğine aldanır da yola gelir dedim. Ama sende beceri yok ki. Ne becerisi istiyorsun ki benden? Tatlı dil kullan, yalanlar söyle. Seviyorum falan de. Kendim için bile riyakar olamam. Sizin için mi olayım? Sıktın ama yeter, sen bilirsin. Gelin Ayşe'nin babası dükkanını açıyor fakat hiç iş yapamıyordu. Eskiden kızı için çalışıyordu. Şimdi kimin için çalışacaktı? Ciğerimin köşesi dediği kızı acaba nasıldı? Hiç olmazsa aç değildi, açıkta değildi. Ama bir şüphe içini kemiriyordu. Neydi o gün öyle? Mutlaka görmeliydi kızını. Bir gün bile hasretine dayanamadığı kızını aylardır görmemişti. O günden sonra huzuru kaçmasın diye gitmiyordu. Ama artık dayanamıyordu. Karar verdi. Bugün gidecekti. Ne olursa olsun kızıyla konuşacaktı. Ya kötü bir şey varsa bir baba olarak nasıl sormazdı? Akşam ezanları okunuyordu. Yavaşça doğrulup şadırvana gitti. Kızan gönlünü soğutmak istercesine suyu yüzüne vurdu.
Namazdan sonra doğruca kızının evine yöneldi. Her bir adımını atarken kızına zarar verecek bir şey yapmamalıyım diye kendini ikna etmeye çalışıyordu. Apartmanın kapısından girdi. Sanki kendine zaman tanımak, daha çok düşünmeye vakit ayırmak için asansörü bırakıp merdivenlere yöneldi. Kapıda biraz duraksadı, nefeslendi. Bir yanlış yapmamalıydı. Kızına bir zarar gelmemeliydi. Ve kapı çaldı. İçeriden yine bağırma sesleri geldi. Yüreği çarpmaya başladı. Kapı açıldığında karşısında Hatice Hanım duruyordu. "Ne o Recep Efendi? Niye geldin yine?" "Kızımı görmeye geldim Hatice Hanım." O an Ayşe göründü ama yaklaşmıyordu. Belli ki yaklaşamıyordu. Recep Efendi titremeye başladı. "Ayşem, kızım." Hatice Hanım, Recep Efendi'nin öğrenmesini istemediği gerçekleri vardı, besbelli. Onları saklamak için çareyi sertlikte buluyordu. "Sana daha önce demedim mi? Gelmeden önce haber ver. Müsait değiliz." Ayşe artık dayanmanın son noktasındaydı. Ayşe ağlamaya başladı. Recep Efendi kızının yüzündeki bıçak izini gördü. Kadını iterek ayağındaki ayakkabısını bile çıkartmadan içeri girdi. "Ne oldu kızım? Kim yaptı bunu sana?" "Annem niye öldü baba? Annem olsaydı böyle olmazdı baba." "Ne oldu kızım? Ben varım işte." "Baba, Ahmet uyuşturucu kullanıyormuş. Bağımlısıymış." Recep Efendi'nin dünyası başına yıkıldı. Kızını bir uyuşturucu bağımlısına vermişti. Fakat haberi yoktu. "Yalancılar, sahtekarlar. Ahmet mi yaptı bunu sana?" "Evet baba." Ayşe'nin babası Hatice Hanım'a dönerek, "Sen nasıl bir kadınsın ha? Aldattın bizi. Kızımı yaktın. Asıl sen nasıl babasın? Ahmet'in uyuşturucu kullandığını herkes biliyor. Bir baba olarak sen öğrenemedin mi? Nasıl herkes biliyor? Sorsaydın ya mahalleliye. Sordum ama aması maması yok. Ne yapalım çocuk işte. Arkadaşları kötüymüş. Çocuğumu kurtarmak için kızını aldım. Sen nasıl bir kadınsın ha? Oğlunu kurtarmak için kızımı yaktın. Madem çocuk nedir bilmeyecektin, madem çocuğunla ilgilenmeyecektin, kiminle arkadaşlık yapıyor bilmeyecektin, ne diye adını Ahmet koydun? Adını taş koysaydın. Bu zamanda kim koruyabiliyor ki çocuğunu? Ben nasıl koruyabileyim kadın başıma? Ya babası? Babası işinde gücünde. Vakit ayırıp da çocuğundan haberi mi olacak? Sen nasıl birisin Hatice Hanım? Oğlunun ne olduğunu bile bile kızımı istedin. Sen ahirete inanmıyor musun be kadın? Bana bak Recep Efendi, ben mahallenin sohbet vekiliyim. Bir de mahalleliye Müslümanlığı mı anlatıyorsun? Sen Müslümanım diyorsun ama iman etmemiş gibisin. Ahirete inanmayanlar iman etmezler. Ahirete inansaydın Allah'tan korkardın.
El kızını yakmazdın. Ne yapalım? Ben de çocuğumu kurtarmak için evlendirdim. Ama senin kız beceriksiz çıktı, ben ne yapayım? Hatice Hanım hem suçlu hem güçlüydü. İki garip baba kız ne diyeceklerini şaşırdı. Ayşe daha 18'ine girmemişti. Recep Efendi fakir olduğu için bir kere daha kızdı kendine. Hadi kızım gidiyoruz. Nereye gidiyorsunuz? Bir yere gidemezsiniz. Kocasından izinsiz gidemez. Madem Müslümansın ya, koca itaatin ne olduğunu hala öğrenmedin mi? Baba, kaderimiz, yapacak bir şey yok. Olmaz kızım, seni bunların elinde bırakamam. Kader baba, kader. Toplumdaki yanlış öğretiler ikisinin de elini bağlıyordu. Bu din Allah'ın diniydi. Zulmeden kocası da, kaynanası da olsa itaat edilmezdi. Kadınlar Allah'ın emanetiydi. Asıl bu emanete ihanet edenleri cezalandırmalıydı toplum. Toplum, ahiret inancını kaybetmiş artık. Sohbetlerde ibadet et, cennete git diyenler biraz da olsun insan olmanın ne demek olduğunu anlatsalardı. İnsan olmadan İslam olmazdı. Kur'an gelmeden önce, namaz gelmeden önce, oruç gelmeden önce Muhammedül Emin sallallahu aleyhi ve sellem gelmişti. İslam eminlik üzere kurulmuştu. Recep Efendi kendini zorla dışarı attı. Haksızlık karşısında bir şey diyemedi. Fakirliğinden mi bilinmez. Güçsüzdü, zayıftı. Ne yapmalıydı? Yapabileceği bir şey var mıydı? Giderken bakkal Cemal'e rast geldi. Ne o Recep Efendi, dalgınsın? Sorma Cemal kardeş. Bizim kız. Ne oldu Ayşe'ye? Verdiğimiz oğlan kötü çıktı. Uyuşturucu bağımlısıymış. Deme ya. Ne yapacağım ben şimdi Cemal Efendi? Sabır Recep Efendi. Koskoca bilinen bir aile onlar. O kadar da kötü düşünme. Hem bizim hanım söyledi. Hem bizim hanım söyledi. Hatice Hanım mahallenin sohbet vekiliymiş. Düzelir inşallah. Bu gece cuma gecesiydi. Evine gitti, abdest aldı. Gözyaşları hıçkırıklara karışıyordu. Yine saatlerce sadece ağlayarak seccadede kaldı. Ama o akşam sanki hıçkırıklarına bir cevap gelmiş ve Ebubekir Meşrepli Recep Efendi o akşam Ömer olmuştu sanki.
Ertesi sabah namazdan sonra tekrar yattı. Kalktığında vakit öğleye geliyordu. Geç uyandığı için dükkana gitmedi. Cuma namazını o mahallenin camisinde kılmaya karar verdi. Sanki silahlı bir komando gibiydi. Yürüyüşü, bakışları değişmişti. Her zamankinin tam aksine arka saflardan birinde durdu. İmam Efendi hutbede imkanı olanların gününü geçirmemek şartıyla taksitle kurban kesebileceklerini anlatıyordu. Recep Efendi istiğfar çekti. Son sünneti kılmadan dışarı çıktı ve tam cami kapısının önünde beklemeye başladı. Kendisine yalan söyleyen ve gerçekleri saklayanları bekliyordu. Tabi onlar en önde namaz kılarak cenneti garanti peşindeydiler. Cemaatin çoğu gitmiş, sadece mahalledekiler kalmıştı. Hatice Hanım'ı, ailesini ve oğlu Ahmet'i sorduğu Hasan, Dursun Ali, emekli Süleyman ve eski muhtar Hacı Osman imamla beraber bahçeye çıkmıştı. Recep Efendi onlara seslendi. Beni tanıdınız mı? Karşılarında çatık kaşlarla duran bu adama baktılar. Yo, nereden tanıyalım ki? Diğeri tanımıştı Recep Efendi'yi. Sen ayakkabı tamircisi Recep Efendi değil misin? Recep Efendi, o yumuşak halinden sıyrılmış bir aslan gibi kükredi. Olmadı, öyle değil. Nasıl yani? Hani size Hatice Hanım'ın oğlunu sormuştum ya. Şu Ahmet'e aldıkları kızın babası. Ta kendisi. Niye geldin şimdi? Recep Efendi sıçrayan bir kaplan gibiydi. Elleri sanki aslan pençesiydi. Yumrukları sanki dünya şampiyonu Muhammed Ali'nin yumrukları gibiydi. Yaşlıdırlar diye hiç acımadı. Bir yandan yumrukluyor, bir yandan konuşuyordu. Sizde din iman var mı? Namazı en ön safta kılarak cennete mi gideceğinizi sandınız? Hepsi dünya menfaati diye görsünler diye. Riyakarlar. Bir de en ön safta cuma namazı kılıyorsunuz. Eğer ahirete inansaydınız, gerçekten gerçekleri anlatırdınız. Ahmet'in bir uyuşturucu bağımlısı olduğunu söylerdiniz. Şahitlik istendiğinde ahirete inanan birisi yalan söyler mi hiç? Kendine yalan söyleyen veya gerçekleri anlatmayan 4 kişiyi de yerlerde sürüklerken polis sirenleri çalmaya başladı. Recep Efendi, artık birinin Kur'an okuması sizi aldatmasın, hayatına dokunuyor mu ona bakın diyen Hazreti Ömer gibi hırçındı. Hızını alamamıştı. İmama döndü. Ona da bir sözü vardı. İmam Efendi, bizim gibi fakirleri faize bulaştırıp cehenneme göndereceksiniz öyle mi?
Ne alakası var, sadece kolaylık. Kolaylık ha? Meyhaneye gir ama içme diye fetva versene. Korkarsın, söyleyemezsin değil mi? Bankanın kartını kullan ama geciktirme. Bu insanlar fakir. Nasıl geciktirmesin? Nereden bulacaklar parayı getirecekler? Faiz içkiden daha büyük günah değil mi? Zenginlerin taksit diye bir derdi yok tabi. Fakirlerden alıp veremediniz ne sizin? Hayatı kolaylaştıralım diye milleti dinden, imandan ettiniz. Kimsede Allah korkusu kalmamış gibi. Polisler gelip Recep Efendi'yi kolundan tutup karakola götürdü. Recep Efendi karakolda kızının başına gelenleri anlattı. Polisler Recep Efendi'yi dinledikçe kahroldular. Ahmet'i hepsi tanımaktaydı. Sabıkası çoktur. Camide dayak yiyen 4 kişi şikayet için gelmişlerdi. Şikayetçiyiz komiserim. Bir şikayetiniz yok. Haydi bizi böyle boş şeylerle uğraştırmayın. Şikayetimizden vazgeçmeyiz komiserim. Komiser çok sinirlenmiştir. Adamın zaten canı burnunda, görmüyor musunuz? Vazgeçmezseniz size ne yapar bilmem. Çağırsanız da bu defa gelmeyebiliriz. Ona göre. Vazgeçin şikayetinizden. Dördü de komiserin sert tavrından ürküp şikayetlerinden vazgeçti. Komiser dertli Recep Efendi'nin yanına bir sandalye çekip oturdu. Bir çay içer misin Recep Efendi? Bir çay getirin arkadaşlar. Biraz kendimize gelelim. Sağ olun komiserim. Bak Recep Efendi, seni yıllardır tanırız. Ama nereden bulaştın bunlara bilmem. Ben de bilemedim komiserim. Bak bu Ahmet denen sabıkalının teki. İşlemediği suç yok. Ne ararsan var. Bilemedim komiserim, bilemedim. Fakirlik işte. Tüm mahalleli bilir. İnsan bir sorar Recep Efendi, kızını veriyorsun. Sordum komiserim, sordum. Hem de camiden çıkanlara sordum. İşte bu alçaklar bana yalan söyledi. Öğrenince de o yüzden kavga ettim onlarla. Yoksa benim insanlarla ne işim var? Bak Recep Efendi, kızını bir şeyler yap kurtar. Bu adama daha fazla bulaşma. Pisliğin teki. Bak yakın takibi alacağız. Bir şey olursa bize haber ver, tamam mı? Tamam komiserim. Allah razı olsun. Recep Efendi karakoldan çıkarken sanki dünyanın bütün dertleri başına yığılmıştı.
Yorgun ve perişan hissediyordu kendini. Benim günahım ne diye düşündü. Sanki büyük bir suç işlemiş de bu yüzden bunlar oluyormuş gibiydi. Neden diyordu. Nedenini bulmaya çalışıyordu. Namazını kılıyor, Allah'a kulluğunu kendince yapıyordu. Neden, neden diye soruyordu kendi kendine. Kırbaçların altında inleyen Bilal-i Habeşi aklına geldi. Ya da Ammar bin Yasir, ya da küçük yaşta öz amcası tarafından hasıra sarılıp yakılan Zübeyir bin Avvam radıyallahu anhum. Bu dünya bir imtihan dünyasıydı ve cennete giden yollar Dertler Caddesi'nden geçiyordu. Tamam da onlara zulüm yapanlar müşriklerdi. Bu acılar müşriklerden gelseydi dayanabilirdi. Ama çektiği bu acılar Müslümanım diyenler tarafından geliyordu. İşte zoruna giden buydu. O gün polislerden Ahmet'in nereye takıldığını öğrenmişti. Karakolun stresli ortamından kurtulduktan sonra dükkanına gider, akşamı bekler. Akşam olunca dükkanını kapatır ve doğruca Ahmet'in takıldığı Barlar Sokağı'na gider. Her taraf serseri doluydu. Ben neredeyim diye düşünmeden edemedi. Nasıl oldu da bu ülke bu hale gelmişti? Sanki yabancı bir ülkenin arka sokaklarıydı. Sanki bu insanlar Müslüman değil, sanki bu sokak Müslümanların hakimiyetinde olan bir sokak değildi. Kunduracı Recep Efendi şimdi hangisiyle baş edebilecekti ki? Sadece kendi kızı değildi bu rezaletten payını alan. Peki ya bu çocuklar bizim çocuklar değil miydi? Doğduklarında kulaklarına ezan okunmamış mıydı yoksa? Recep Efendi o akşam kafesinden kurtulmuş bir kurt gibiydi. Sanki bütün kötülükleri o gün tek başına bitirecekmiş gibi gözünü karartmıştı. Tüm annelerin aldatılmış çocuklarını kurtaracaktı sanki. Barın önüne gelip kapıda duran bodyguard denilen adama sordu. Ahmet burada mı? Hangi Ahmet? Buralarda Ahmet'ten bol bir şey yok. Kıl Ahmet mi, Deli Ahmet mi, Kıvırcık Ahmet mi, Namlı Ahmet mi? Adını aldıklarına kurban olsunlar dedi içinden. Bunlar Ahmet ismini koyup da ilgilenmeyen anne ve babalara yazıklar olsun. Veballeri ne kadar büyüktü. Evet evet, Namlı Ahmet dedi. Ha şu namlı marketlerin sahibinin oğlu. Onu mu arıyorsun? Evet, onu arıyorum. Recep Efendi iri yarı adamı iterek içeri girmeye çalıştı. Ama bodyguardlık yapan adam onu durdurarak Bir dakika, sen kimsin ahbap? Burası Dingo'nun ahırı mı? Öyle elini kolunu sallaya sallaya giremezsin. Keşke ahır olsaydı, çekil önümden. Babasısın desem babası değilsin. Babası öldü. Neyisin? Azrail'iyim. Çekil önümden. İri yarı bodyguard'ın sanki eli kolu bağlanmıştı. Recep Efendi tam içeri giriyordu ki Ahmet kapıda arkadaşlarıyla göründü. Yürüyüşünden belliydi. Hepsi uyuşturucu kullanmıştı. Ahmet'in yanında saçma sapan kadınları görünce kanı beynine çıkar. Utanma, sen evli değil misin? Ahmet'in arkadaşları evlilik lafını duyunca şaşırdı. Bu da kim Ahmet? Ne diyor bu ya? Sen bize haber vermeden evlendin mi yoksa Ahmet? Kafayı iyice bulmuş olan Ahmet, karşısında Ayşe'nin babası olduğunu görünce şaşırır. Vay, kimler gelmiş? Ne istiyorsun Recep Efendi? Para istemeye geldiysen bizim evin patronu annemdir. Hatice hanımefendiye gitmelisin. Recep Efendi kızların gülmeleri arasında dengesini kaybederek Ahmet'e vurmaya başlar. Ahmet zaten kendinde değildir. Bıçağını çıkartır ve defalarca Recep Efendi'ye saplar. Recep Efendi aldığı bıçak darbeleriyle yere yığılır. Kızım beni affet. Seni layıkıyla yaşatamadım. Şimdi de koruyamıyorum derken ağzından kanlar akıyordu. Kızım sana emanet Allah'ım. Kızım sana emanet. Son sözleri bu oldu.